Tahsin Demir Futbol Turnuvası'nda şampiyon olan TEKEBAŞI ASİ Gençlik takımı sponsorların desteğiyle akşam yemeğinde buluştu. Takıma verilen söz tutuldu.
Burada arkadaşlarımız TEKEBAŞI ASİ Gençlik Spor olarak şampiyonluğu kazandılar. Biz de kazanmadan önce bir sözümüz vardı arkadaşlara. O sözümüzü gerçekleştirdik şimdi. Hepimiz bir arada toplandık. Ben, Şemsi Yeşil, bir de Ali Yeşil arkadaşımız sayesinde bu yemeği yaptık. Arkadaşlara biz çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel günü yaşattıkları için bize ve devamını temenni ediyoruz. Hepsine afiyet olsun diliyorum. Hoş geldiniz.
Öncelikle bu geceyi bize düzenleyen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu turnuvanın düzenlenmesinde emeği geçen Spor İşleri Müdürümüz Taylan Bey'e de teşekkür ediyorum. Öncelikle bu turnuvanın da Tahsin Demir anısına düzenlenmesinde en başından en sona kadar her şeyle ilgilenen Belediye Başkanımız Emrah Karaçay'a da teşekkürleri bir borç biliriz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu şampiyonluğu da bir nevi kendisine de armağan ediyoruz. Spor bir dayanışmadır. Spor kardeşliktir. Bu manada biz arkadaşlarla bir araya geldik, gençlerle bir araya geldik. Şu ana kadar en geniş katılımlı turnuva oldu. Zevkli bir turnuvaydı. Güzeldi. Şampiyon olduk. Tüm bu şampiyonayı da arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize, Tekebaşı halkına da armağan ediyoruz. Emeği geçen bütün dostlara teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de Önder arkadaşıma katılıyorum. Spor birleştirici bir rol oynadı bu dönemde. Özellikle son 1-1,5 aydır Samandağ'ın gündemini bu belirledi. Bizim Tekebaşı ailesi olarak, bir aile diyorum çünkü gerçekten güzel bir ortam oluştu burada. Bir aile ortamı oluşturduk. Hem Tekebaşı esnafı olarak hem Tekebaşı ailesi olarak güzel bir bütünlük sağladık. Herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii burada sporun bir de birleştirici gücü artı mesajını da dile getirmemiz gerekiyor. Bu turnuvanın oynanması için elinden geleni yapan merhum Tahsin hocama buradan mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Ailesini ziyaret edeceğiz. Olayı bir güzel tamamlayacağız. Yarın inşallah onları ziyaret edeceğiz. Ve bu anlamlı kupayı onlara hediye edeceğiz. Spor güzeldir, bütünleştiricidir. Herkese teşekkür ediyoruz.
Hiçbir maçı kaçırmadınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, hiçbir maçı kaçırmadık. Çünkü gençlerimiz hak etti ve Tekebaşı Mahallesi gençleri sağ olsunlar. Emeklerine çok çok sağlık. Başardılar, kupayı bize getirdiler. Artı Tekebaşı halkının o tribünleri coşturması hep ayrı bir Gençlere moral verdi. TEKEBAŞI bunu hak ediyordu ve kazandı. Emeği geçen kardeşlerimize, seyircilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ve emeği geçen bu futbol turnuvasını hazırlayan, düzenleyen bütün arkadaşlarımıza ayrıyetten şükranlarımı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Tekebaşı'ya hayırlı olsun.
Bu tabii ki şampiyonluğun kutlaması. Tabii biz şampiyona giderken çok inanmıştık. Şampiyonluklar kolay kolay olunmuyor. Bir emek lazım. Ve biz buna inanarak bu arkadaşlarla şampiyon olduk. Hepinizi ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Şampiyon TEKEBAŞI Asi Gençlik.
Şimdi söyleyecek çok şey var aslında ama ben kısadan geçmek istiyorum. Bu turnuvada şampiyon olmak pek o kadar önemli değil aslında. Biz Tekebaşı olarak 1987'de aslında bu kupayı kazandık. Bahar Kupası adı altında düzenleniyordu. Sonra bu bayağı bir araya girdi. Bu düzenlenmedi. Yani şu aralar 4-5 yıldır düzenleniyor. Yani kimin kazandığı aslında çok önemli değil. Yani 28 mahalle dile kolay. Bunları toplamak, düzenlemek, yarıştırmak çok kolay olmasa gerek. Teşekkür ediyorum. Kim katıldıysa, kim kazandıysa, kim oynadıysa hepsine teker teker teşekkür ediyorum.